Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında soslu kanat yapacağız. Gayet lezzetli, güzel bir tarif. Öncelikle arkadaşlar biz bir kilo kanat aldık. Kanatlarımızı yıkadık, hazırladık. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz koyacağız. Ee, çok az bir salçamız var. iki tatlı kaşığı yoğurt, kekik, pul biber ve karabiber koyacağız. İlk başta marine işlemimizi yapacağız. Yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. Daha sonra fırına süreceğiz arkadaşlar. Öncelikle kanadımızı borcamımıza koyduk. Biraz sıvı yağ döküyoruz. Fazla dökmenize gerek yok. Zaten kanat yağlı olduğu için. Daha sonra hazırlamış olduğumuz marine yapacağımız soslarımızı koyuyoruz. Ve arkadaşlar iyi bir şekilde marine edeceğiz. Eğer tarifimizdeki tüm sosları kullanırsanız daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Gayet hoş, lezzetli ve pratik bir yemek tarifi. Yani mangala ihtiyaç duymayacaksınız arkadaşlar bundan sonra. Yaklaşık dinlendirdikten sonra yaklaşık olarak kırk beş dakika fırında pişirirseniz yeterli olur. Biz davul fırın kullanıyoruz. Ee, eğer sizin fırınlarınız daha lüks eğer, yani sıcaklığı iki yüz derece ayarlayıp kırk dakika pişirseniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi, e, kanatlarımızı hazırladık. Sosla marine ettik. Yarım saat, isterseniz siz bir saat de bekletirseniz eğer zamanınız varsa daha lezzetli olur. Sosu, tavuk iyice sosu içine çeker ve kızardığında bunu daha lezzetli olduğunu, e, yiyeceğiniz zaman hissedersiniz. Şimdi biz streçleyeceğiz. Buzdolabına koyacağız. E, yarım saat sonra çıkaracağız. Daha sonrasında fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, biz, e, streçledik. O aşamaları size göstermedik. E, buzdolabından yarım saat beklettik, dinlendirdik kanatlarımızı. Şimdi çıkardık. Şimdi fırına süreceğiz. Piştikten sonra sunumda beraber olacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanatlarımız pişti fırınımızda. Yaklaşık kırk dakika pişirdik. Gayet güzel bir şekilde e, kızardı. Nar gibi oldu gördüğünüz gibi. Lezzeti gerçekten güzel. Yani mangalda yaparsanız ancak bu kadar lezzetli olabilir. E, zaten yapınca tarifime uygun bir şekilde yaparsanız ne kadar lezzetli olduğunu e, göreceksiniz. Kesinlikle yaptıktan sonra e, videomun altına yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.